Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8-12 yaş hikaye kitabı önerilerine bakacağız. Göz atacağız. Gördüğünüz üzere Behiç Ak, Çatıdaki Gezegen. Behiç Ak kitabın yazarı. Ailesi tarafından çok korumacı bir ailede bulunan bir çocuğun dışarı hiç çıkamaması. Ondan sonra çatı katında buluşuyor. Çatı katında bir sürü maceralar yaşıyor. Bunu anlatıyor. Bu videoyu kaçıncı çekişim olduğunu bilmiyorum ama 30 kere anlattım galiba ben bunu. Hemen koyalım. Feva Kurt. Benim bu kitaplar arasında en sevdiğim olan Feva Kurt. Feva adında bir kurt eğitmeninin kurtlarla bir bağ kurması ve generallerin de karşısına, yani generalle düşman olması anlatıyor. Hemen geçelim bunu da. Böcek Çocuk. Baxter adlı bir çocuğun Marcus adlı bir çocuğun Baxter adlı bir böcekle mesela şey yapması. Böcekle arkadaşlık kurması. Sonra babasının kaçırılıyor. Babası kaçırılınca arkadaşlarıyla babasını kurtarmak için and içiyorlar falan. Böyle. Mavi Kanatlar. Bu kitap pek sürükleyici değil. O kadar çok önermiyorum. Büyük çocuğun hasta olması, küçük çocuğun ise aklı başında olması. Küçük çocuk büyük çocuğa bakıyor. Göz kulak oluyor. Büyük çocuk da mesela bunu aklı yerinde olmadığı için hasta. Aklı yerinde olmadığı için bu çocuğa mesela atıyor, bir yerlerden atıyor. Bu kolu falan kırılıyor. Böyle. Sonra Mabel Jones'un Akıl Almaz Maceraları adlı kitabımız. Bu arada şu an videoyu durdurup videoya like atıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımız büyüme sürecinde. Bu yüzden eğer bu videoyu başka arkadaşlarınıza dağıtarsanız ve onlara da abone olup like atmasını söylerseniz onlar da like atarlar. Ama bak bazı YouTuber'lar ne yapıyor? Diyor ki herkes like atar zaten, benim like atmama gerek yok. Şimdi ben size çok güzel bir portre çizeceğim ki like atın. Şimdi.
Şunu hemen çiziyorum. Kaslı adam portresi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok kaslı bir adam. Bunun için bence abone olurdu yani. Ben olurdum şu an. Bir tane like de atardım videoya. Mabel Jones'un Akıl Almaz Maceraları adlı kitabımız. Korsanları anlatıyor. Bu çocuk korsanlar tarafından kaçırılıyor. Korsanlarla işte burada korsan olmaya başlıyor falan. Onunla alakalı. Gayet güzel bir kitap. Resimli. Şu an az önce göremediniz ama böyle resimler var arada. Böyle.